Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size Euro Truck Simulator ikide nasıl Cheat Engine kullanmadan para hilesi yapılır onu göstereceğim. Öncelikle e, topluluğa geliyoruz. Topluluktan atölyeye geliyoruz. Bir atölye araya Euro Truck Simulator iki yazıyoruz. İlk iki harf yazında direkt çıkıyor zaten. Burada e, gene Euro Truck Simulator ikide arada bu sefer de X P yazıyoruz. Ondan sonra burada birçoğu çalışma olabilir, birçoğu sahte olabilir ama garanti olan benim de kullandığım bunu yükleyeceksiniz. bir nokta elli yedi X P artı para olan tıklıyorsunuz. Burada abone ola tıklayacaksınız. Ben burada zaten aboneyim. Ondan sonra burada hemen E T S'niz güncellenecektir. Güncellendikten sonra e, başlatıyorsunuz Euro Truck Simulator'ı. Evet arkadaşlar, buraya geldikten sonra bu sayfada modlara tıklayacağız. Buradan X P ve para yazan aynı adla bu fotoğrafa tık, buna tıklayıp sağ tarafa tıklayacaksınız. Ondan sonra buraya geldiğinde değişiklikleri onayla diyeceksiniz. Bir de şöyle bir detayımız var. Eğer Trucks M P'ye gireceğiniz zaman online'a bunu bu sefer tıklayıp tıklayıp al, diğer tarafa almanız, e, sol tarafa almanız lazım. Aynı bu şekilde bu şekilde alıyorsunuz. Oo, tüm modları etkinleştirdim yanlışlıkla. Böyle. Bu her şey bu tıkladığınız şey sarı oklardan oluyor. Arkadaşlar mesela bakın bu yanlış. Buna bakmayın. Biz bunu şey yaptık. Ondan sonra kontrol edelim. Tamam. Bir de şu tamam. Burada değişiklikleri onayla tuşuna basıyoruz. Sonra kariyerimize devam ediyoruz. Size paranın da X P'nin de örneğini göstereceğim zaten. Burada işlere geldiğimizde bakın. E, tek seferlik işte de bütün işlerde aynı. Fiyat yapalım bunu. Bakın milyon milyon bin değil. Aynı. Gördüğünüz gibi fiyatlar yine aynı, çok yüksek. Size örnek göstereceğim. En kısa işi, işi yapacağım. Para mesafeye göre değişiyor ama şey mesafeye göre değişmiyor. Ee, X P. Her bir türlü ne kadar kısa olursa olsun X P hep aynı, çok yüksek veriyor. Şimdi ben burayı keserim.
Yollara düşme vakti.
Son beş kilometre kaldığında kaydı tekrardan başlatacağım.
Evet arkadaşlar, beş kilometre kaldı. Bir de ben o işi aldıktan sonra işin vakti dolmuştu.
Sola dönmeye hazırlanın.
Zamanında yetişemedim. E, işi değiştirdim bakın. Eğer sağ alta bakarsanız iş gelirimi gö görürsünüz.
Sola dönün.
Şu an taşıdığım şeyde iş detayları böyle. Evet. üç milyon iki iki yüz on altı bin dört yüz dört yüz euro alacağım. Evet, forklift taşıyorum. E, forklift taşıyorum yani.
Sağda kalın ve sonra sağa dönün. Sağa dönün.
Evet, geldik.
Sola dönün. Yorulduk ama değdi.
Tamamdır. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu sayfada hiçbir şey yapmazsan hiç gelmiyor ama ikisini de seçtiğinizde yazan yerle aynısı geliyor. Tabii ki ortadakini seçeceğim. Ortadaki en kolayı, çok zor ama aynı değeri alıyoruz. Gördüğünüz üzere bakın çok kolay. Ortadaki sadece bir, bir metre elli metre tırı öne alacaksınız. Yani bu kadar. Tam hizada da tırı durduracaksınız yeşil olduğunda. Evet oldu. Sonra T'ye bastık. Sonuçlar gelecek. Gördüğünüz üzere e, X P'm, T P'm geldi. Paramın aynısı geldi. Seviye burada yükseliyor. Bir e, detay olarak da şöyle bir şey var. E, hasar alırsanız, gecikme yaparsanız burada eksi yapar. Gecikme, yük hasarı çok büyük şey oluyor. Yük hasarı, dorse hasarı, çekici hasarı fark etmez. Sadece e, yük, sadece yük hasarıyla yük hasarına dikkat edin. Dorse ile tır hasar fark etmiyor. Gecikmemeye dikkat edin. E, e, dört bin beygir motor videosunda da hasarsız gitmeye öğreteceğim. Bu videoda da hasarsız gittim. İzlediğiniz için teşekkürler.